Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cryptoselff. Bugün sizlere yeni gelenler için bir etkinlikten bahsedeceğim. Öncelikle Gate.io'ya kaydolmayan arkadaşlarım için Gate.io kayıt linkini videomun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan linke tıkladığınız takdirde Gate.io kaydınızı oluşturup KYC1 ve KYC2 doğrulamasını yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine videomun detaylarının bulunduğu linki videomun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan da tıklayarak videomun detaylarına geçebilirsiniz. Buradan linke tıkladığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Gate.io yeni gelenler hazine kutusu 20.000 dolar ödül ve VIP seviyesi kazanın. Yeni token airdrop'unu talep edin. Gate.io yeni gelen hazine kutuları kapışılmaya hazır. Startup beyaz hisselerini kazanmak ve ücretsiz airdroplar, VIP ayrıcalıkları ve 20.000 dolar değerinde hediyeler kazanmak için etkinliğe katılın. Kaydolmak ve katılmak için aşağıdaki düğmeye tıklayın diyor. Biz önce etkinliğin süresine ve detaylarına bakalım. Sonrasında nasıl katılacağımızı göstereyim sizlere. Etkinlik süresi 30 Eylül sabah saat 6 ila 9 Ekim saat 15.59 aralığında arkadaşlar. Saat tam 4 olmadan önce bitmiş oluyor. Hazine 1'de, yani birinci ödül havuzunda 15.000 dolarlık bir ödül havuzumuz var. Üçlü ödülleri kazanın, VIP ayrıcalıklarının kilidini açın diyor. Şimdi ilk aşama olarak yatırım ve büyük kazanın diyor. Kimlik doğrulamasıyla kayıt yaptıran ve en az 100 dolar net yatırım hacmine sahip olan yeni kullanıcılar 10.000 doları orantılı olarak eşit olarak bölüşecek arkadaşlar. Özel ticaret avantajlarında ise kimlik doğrulamasıyla kayıt yaptıran ve en az 100 dolar spot ticaret hacmi veya en az 500 dolar vadeli işlem ticareti hacmi yapan yeni kullanıcılar 50.000 doları orantılı bir şekilde bölüşecekler arkadaşlar. Ayrıca ticaret eşiğini karşılayan ilk 100 yeni kullanıcı VIP 1 statüsünü kazanacak. İlk gelen ilk alır. VIP kullanıcılar startup'a ücretsiz token airdroplarının tadını çıkartabilirler. Biliyorsunuz ki startuplarda VIP 0 olduğunuzda çekiliş yöntemiyle kazanabiliyorsunuz. Sadece çekilişte size çıkarsa kazanabiliyorsunuz. Ama VIP 1 ve üzeriyseniz VIP seviyenize göre size hisseler veriliyor ve buradan paylarınızı net olarak %100 kazanıyorsunuz arkadaşlar. 1 Eylül saat 4 ila 30 Eylül saat 6 arasında kayıt yaptıran ve herhangi bir depozit veya ticaret yapmayan mevcut kullanıcılar da görevleri tamamlayıp ödüllerden pay alabiliyorlar arkadaşlar. İlk kez startup'a katılmak için de etkinlik sırasında ilk startup'larını tamamlayan yeni kullanıcılar 100 startup yıldızı kazanabiliyorlar. Startup yıldızlarını da ücretsiz startup token airdrop beyaz listeleri için kullanabiliyorlar. İlk 500 yeni kullanıcı ile sınırlı, ilk gelen ilk alır arkadaşlar.
Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Ayrıca 5000 doları paylaşın diyor. 5000 dolarlık yine bir ödül havuzumuz var burada da. Tavsiye ödülünde, referans ödüllerinde. Yeni kullanıcıların kaydolmalarını ve işlemlerini tamamlamasını tavsiye edin. Davet edilen kullanıcılar ne kadar çok işlem net mevduatı tamamlarsa davet eden kişi o kadar çok ödül kazanabilir. Davet edenler etkinlik süresince tüm davetlilerin işlem net mevduat oranlarına göre toplam 5000 dolarlık ödül havuzunu paylaşabilir. Yeni kullanıcıları nasıl da tavsiye edebilirsiniz? Buradan referans bağlantınızı kopyalayarak direkt karşı tarafa gönderdiğinizde linkinizle giriş yaptıklarında referans olarak giriş yapmış olurlar arkadaşlar. Buradan şimdi katılın dediğimizde arkadaşlar sizlere böyle bir form karşılayacak. Forma geldiğimizde 3 etkinliğin de ayrı ayrı bakın maddeleri mevcut. Buradan geliyorsunuz. Join now diyorsunuz yalnızca. Submit'e tıklıyorsunuz ve karşınıza bir doğrulama geliyor. Doğrulamada I am not robot, ben robot değilim diyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Kırmızı bir zarf çıktığında formunuz iletilmiş anlamına geliyor. Evet, bu şekilde bir etkinlik arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım verimli, faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğeni butonlarına basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız da mutlu edersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.